Merhaba sevgili arkadaşlar. Network Koçunuz Doktor Şeref Menteşe. Hepinize sağlıklı, bol başarılı, helal kazançlı yarınlar diliyorum. Networker hayatını son zamanlarda yoğun bir şekilde ilgilendiren bir konuyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlarım, network marketing yasal mıdır sorusu her zaman için gündemde kalmayı başarıyor. Bunun tek bir sebebi var. Davranışlarımız yasalara uygun olmadığı içindir. altı bin beş yüz iki sayılı kanun Avrupa Birliği ülkelerinin içerisinde Türkiye'yi ayrıcalıklı bir konuma getirdi. Türkiye, Avrupa'da network için, network marketing için, doğrudan satış için yasası olan tek ülkedir. Bundan sonra bütün Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'yi kopyalama durumundadır. Avrupa'da yaşayan değerli networker arkadaşlarım, hepiniz şunu bilin ki network marketing yasaldır. Network marketingin iki tane ayrı temel ayağı vardır. Bir hukuki, ikincisi ise ahlaki değerlerdir. Sevgili dostlar, network marketing yaparken kurallara uymazsanız, ahlaki değerleri yok sayarsanız mutlaka mağduriyetlere sebebiyet verirsiniz. Sahada karşılaştığınız şu andaki suçlamaların yüzde doksan dokuzu bizim suçumuz. Çünkü biz network yaparken hata ediyoruz, suç işliyoruz. Bu münasebetle bir araba ehliyeti almış olan şoförü örnek olarak vermek istiyorum. Araba ehliyeti almış olmak tek başına yeterli midir? Hayır, trafik kurallarına uymak lazım. İki, evrensel insani değerlere de uygun hareket etmek lazım. Örneğin kaldırımın kenarında giderken orada su birikintisi olduğunu göre göre tüm hızınızla oraya çarpmanız sağınızda solunuzdaki insanları mağdur edecektir. Her ne kadar kanunda yazmasa da bu bir ahlaki değerdir. Buna dikkat etmek lazım. İki, alkollü araç kullanmamak lazım. Hızlı araç kullanmamak lazım. Kimseye çarpmamak lazım. Çarpınca durup yardım etmek lazım. Bunların hepsi nedir? Hukuki zorunluluklardır. Ehliyet almış olmak demek, bunları yoka saymak demek değildir. Bunları yok sayarsak, bunlara riayet etmezsek suç işlemiş oluruz. Ama şundan emin olun ki trafik bundan hiçbir şey kaybetmez. Trafik akmaya devam edecek ve suçlular cezasını çekecek. Aynı şeyin bizim içimizde de, network hayatında da gerçekleşebilmesi için siz kıymetli networker arkadaşlara büyük bir görev düşüyor. Trafikte nasıl ki bir insana çarpıp gideni arkasından yüz elli beşi arayarak polise ihbar ediyorsak, network marketing işinde de kurallara, kanunlara uymayanları lütfen en azından şirketinize bildirin. Ama vatandaşlık görevi olarak şaklabanlık yapan, yolsuzluk yapan, yalan söyleyen, hırsızlık yapan, insanları dolandıran insanları lütfen ülkenizin Cumhuriyet Savcılığına bildirin. Bu her şeyden önce sektörümüzün ve sektörümüzdeki milyonlarca insanın iş namusunu ve iş ahlakını korumuş olacaktır. Bu münasebetle tekrar söylüyorum.
Şirket mesafeli satış yetki belgesini aldıktan sonra ondan elde edilmiş olan ürünü büyük bir hayranlıkla kendimizden sonrakilere tavsiye ederken yalan söylemeyeceğiz. Tutmayacağımız vaatleri vermeyeceğiz. Şirketin ödeme planıyla alakalı gerçek dışına çıkmayacağız. Biz bunun bir fırsat olduğunu, herkesin buradan çalışıp kazanabildiğini örnekleriyle birlikte ortaya koyacağız. Abartmamıza, yalan söylememize gerek yoktur. Hiçbir sektör network marketing kadar milyoner yetiştirmemiştir. Onun için yalana ihtiyacımız yok. Sadece bir gerçek var. Adam olmaya ihtiyaç var. Avrupa Birliği ülkelerinde ve ülkemizde network marketing yüzde yüz yasaldır. Network marketingi tartışılır hale getiren yasal olmayışı veya yasal zemine ulaşmayışı değil, sahadaki şaklabanların ahlaksızlığıdır. Trafikte hata işle, hata yapıp suç işleyenler gibi bizim içimizde de hata yapıp suç işleyenler var. Tıpkı hata yapıp suç işleyen şoförleri şikayet ettiğimiz gibi ahlaksızlık yapıp insanları aldatıp, kandırıp üç kuruşluk menfaati uğruna insanlığı yok sayan o şaklabanlara da biz hesap soralım. Haddini bildirelim, geleceğimizi, sektörümüzü ve şerefimizi kurtaralım. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı Allah sizden razı olsun. Sağ olun.